Merhaba amını yaladım. Ne haber orospu? Hoş geldin. Ne yapıyorsun? Göğsünü attırdım. Kız nazlanma.
Allah belanı versin senin. Allah belanı versin senin.
O göğüslerin arasında beni oraya gömün.
Çıkamıyorum abi. PKS atıyor.
Evet soktum mu ben çıkartmıyorum. Ne yapıyorsun bu arada içeri?
Bir istek atma.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
İstek atma bir. Çıkmam gerekiyor.
Tamam göğüslerine biraz bakalım çıkacağız. Dur millet çekiyor dur.
Allah belanı versin.
Millet asılın arkadaşlar asılın. Asıl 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 asıl.
Çıkamıyorum ekrandan.
Asılın arkadaşlar bak böyle orospu denk gelmiyor her zaman.
Yok çıkamıyorum.
Asıl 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 asıl.
Düzenli PK isteği attığı için.
Aynen aynen. Oh yani göğüslerin çok güzel.
Beni duyuyor galiba o şu an.
Aynen seni duyuyorum. Amından sesler geliyor.
Of.
İngiltiler geliyor. İngil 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 ingil. Ya İngil ingil sesler geliyor amından. Ne yapıyorsun nasılsın?
Yeter artık. Allah kahretsin. Yayını kapatamam boşuna. Niye kapatayım?
Ya orospu kabul etsene ya bir PK yapalım ya.
Ya dur!
Ya kes sesini yat aşağı amına kodumun orospusu yat.
Bana bunu sövüyor şu an.
Amına kodumun orospusu seni. Beyler beğeni yapalım.
<laughs> Ay ben nereden istek attım Allah kahretsin. Bilmiyordum öyle bir şey çıkın. Sesi aç sövüyor. Açamamış da sövdüğü için kapamam. Ay şaka mı bu rezillik? Amına koyayım ya. <laughs> Lan bıraksana. Yayını kapattıracak ha bana. Bu nasıl otomatik atabiliyor şu şeyi?
Virüsüz oğlum virüs virüs.
Strese girdim. Chat'i de görmüyorum ben şu anda arkadaşlar. Ne yazıyorsunuz görmüyorum. Karizma hoş geldin.
Tamam hadi çık. Hadi izin veriyorum.
Neyse hadi ağlayayım. Ben yedirtemez sesini kapattım.
Cimo kanka büyük aslan Cimo. Küçüğü atma kanka. Bizim incik boncukla işimiz yok.
Hiç beklemiyordum ya. Böyle bir insan çıkacak. Bayağı adam gibi adammış arkadaşlar.
Bayağı iyiymiş. Tertemiz dürüst kişilik. Emin misiniz özür dileyim? Rezil olacağım. Allah belanı versin seni. Ya sen ne yapıyorsun ya? O benim sesimi kapattı herhalde. Abi ekranı çevireyim şöyle. Ya senin ben Allah belanı versin ya. <laughs> Neyse rüsva oldum. Neyse reklamın iyisi kötüsü olmaz. Ya ben nereden istek attım bu adama ya? Aa! Üf paylaşsın ya umurumda mı? Rezil ya. İsminin sonunda da Hub yazıyor. Oradan anlamalıydım ya.
Annesi geldi kapattı yayını. Yemin ederim annesi geldi. Yayın basıldı beyler, yayın basıldı. Yayını bastırdık.